Bir şehit haberi de Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinden geldi. Piyade Üsteğmen Ömer Fatih Ayar teröristlerle çıkan çatışmada şehit oldu. Sınır ötesinden de acı haber geldi. Teröristlerle çıkan çatışmada Piyade Üsteğmen Ömer Fatih Ayar şehit oldu. Şehadet haberi memleketi Trabzon'u yaktı. Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarıyla sıcak temas sağlandı. Çıkan çatışmada Piyade Üsteğmen Ömer Fatih Ayar yaralandı. Üsteğmen Ayar derhal hastaneye kaldırıldı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Şehit Ayar'ın şehadet haberi Trabzon'daki ailesine verildi. Sürmene ilçesindeki baba ocağına Türk bayrağı asıldı. Piyade Üsteğmen Ömer Fatih Ayar, ailenin 6 çocuğundan ikincisi ve bekardı. Şehit Üsteğmen'in cenazesi askeri uçakta Trabzon'a gönderildi. Şehit Üsteğmen Baba Ocağı Köprübaşı ilçesinde kılınacak cenaze namazının ardından aynı yerdeki aile kabristanına defnedilecek.
Bizlerden razı olsun. Geride bıraktığı ailesine.